Gençler, hepinize selamlar, sevgiler. Köklü ifadelerin ikinci partiyle karşınızdayım. Bu videoda size A kök B ya da A kök B şeklinde verilen ifadeleri tek bir kökte yazma şeklindeki düzenlemeleri anlatacağım. E, burayla ilgili fazlaca sorumuz var. Köklü ifadelerde bu kısım çok önemli. Çok çok önemsediğim bir kısım. E, dönüşümler çünkü karşımıza sürekli çıkacak. Bununla ilgili birazcık çalışma yapalım. E, neyin nereden geldiğini söyleyelim. Süreci ona göre yönetelim. Umarım sizin için faydalı ve güzel bir video olur. Ee, şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi köklü ifadeler A kök B şeklinde verilmiş bir kökü, köklü ifadeyi tek bir kökün içinde yazma. Buna bakacağım. Şimdi diyorum ki eğer kökün dışında bir katsayı varsa ve senin onu kökün içine alman gerekiyorsa nasıl davranacaksın? Bir kere onu söylemeden önce şunu bir hatırlayalım mı? Ben kök yüz kırk dördün dışarıya çıkması için ne yapıyordum, değil mi? Bunu önce yüz kırk dördün bir tam kare ifade olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bunun yerine on ikinin karesini yazıyordum. Karekök ve kare birbirinin zıttı işlemlerdi. Dolayısıyla sadeleştiğinde sadece on iki kalıyordu benim için. Güzel. O halde kök dışına çıkabilmiş olması için ne olması gerekiyor? Karesinin olması gerekiyor. Çift olması gerekiyor. Güzel. O halde eğer bu sayı dışarı çıkabilmişse demek ki şu yorum yapacağım. İçeride kareli hali vardı ki dışarıya çıkabildi. Çok mantıklı. O halde ben iki kök üç ifadesini gördüğümde ne diyeceğim? Buradaki iki içeride karesini barındırabilmiş ki dışarı çıkmış. Yani hocam ne demek istiyorsun? Bak kökü büyüttüm. ikinin karesi içerideydi ve dışarı çıkabildi. Çarpı üç vardı diyorum. O halde dört çarpı üçten cevabım da ne geldi? Kök on iki geldi diyorum. iki kök üç aynı zamanda kök on ikiye denk olur. Var mı bununla ilgili bir problem? Umarım anlaşılabilmiştir. Eğer köklü bir ifadenin dışında bir katsayı varsa onu içeri almak için karesini alıyorum. Hadi gelin birkaç tane daha yapalım. Ee, ne yapalım? Kök üç kök üç diyelim. Ee, yine aynı şekilde üçün karesi içeride var ki dışarı çıkabilmiş diyorum. Kökü büyüttüm. üç üzeri iki çarpı üç. üç üzeri iki zaten dokuz. dokuz kere üçten kök yirmi yedi gelir diyorum. Tamam, güzel. Devam ediyorum. dört kök beş. Nasıl olacak? İçeriye almak istiyorum dördü. Dolayısıyla karesini alacağım. Hadi gelin birlikte yazalım. dört üzeri iki çarpı beş. on altı çarpı beşten cevabım ne geldi? seksen geldi. O zaman kök seksen olur diyorum. Süper. Bir tane daha. iki kök yedi. iki kere ikinin karesi bir kere olmuş değil mi? İçeriye girerken. Çarpı yedi diyorum. dört kere yedi yirmi sekiz olur diyorum. Tamam mıdır? Bununla ilgili bir sıkıntım var mı?
Güzel. E, iki kök on beşi de yazmış olayım. Size de diğerlerini bırakayım. Zaten şeyde gözüküyor. ikinin karesini içeriye aldım. Çarpı on beş. dört kere on beşten altmış gelir diyorum. Güzel. Bununla ilgili sıkıntım yok. Peki tam tersi olursa nasıl yapacağım? Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Kök yetmiş iki olarak verdim sana. Bunu kök dışına çıkaracağım. Kök dışına çıkarmak için de az önce söylediğim şey neydi? Dışarıya çıkabildiğine göre demek ki karesi var. Dolayısıyla bunun içindeki kareleri ayıklamam lazım. Kareleri ayıklamak için de ne yapıyorum? Asal çarpan algoritmasını kullanıyorum. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir şeklinde yazıyorum. Şimdi burada ikili olanları evlendiriyorum, paket yapıyorum. Bu ikisi de paket, paket. Paketleri kendi arasında çarpıyorum. iki paketi buradan geldi, üç paketi buradan geldi diyorum. Dolayısıyla üç kere iki altı. Dışarıda ne kaldı? Tekli kalan. Evet, tek kalan her zaman kökün içinde kaldı. O zindanda kaldı. altı kök iki oldu. Bir daha söyleyelim. Evlenen mutlu mesut olanlar o kökün dışına çıktı. Ama kökün içinde kalanlar yalnız kaldı diyorum. Böyle de bir zorbalama, böyle de bir dışlama işlemi var köklü işlemlerde diyorum. Güzel, süper. Bir, bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Kök üç yüz altmış üç. Bunu nasıl yapacağım? Diyorum ki üç yüz altmış üçü yazıyorum. Çarpanlarına ayıracağım. üçe bölünür mü? Bölünebilme kurallarını hatırlıyorsun değil mi? üç ile bölünmesi için ne olması lazımdı? Rakamları toplamının üç ve üçün katı olması gerekiyordu. Dolayısıyla üçe böldüm. Burası ne geldi? yüz yirmi bir. Aa, yüz yirmi bir tanıdık değil mi? Evet. on birin karesi. E, harika. on bire böldüm. bir. O halde on birler çift oldu ve evlendi. O zaman kök dışına çıktı. Ama bu bekarlık kökünde, zıkkımın kökünde üç kaldı tek başına diyorum. on bir kök üç oldu. Süper. Peki işlemler şu şekilde olursa ne yapacağız? Mesela kök içinde yirmi beş çarpı x üzeri dört. Burada da diyeceksiniz ki bebişler, kare olan zaten dışarı çıkabilir. Ben yirmi beşin tam kare bir ifade olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O halde yirmi beş dışarıya beş diye mi çıktı? Evet çıktı. Kökün içinde ne kaldı? X üzeri dört kaldı. Burada ne yapacağız? Ee, bunu ikili ikili gruplandıracağım. Ya ben bunu şöyle yazsam. X üzeri ikinin ikinci kuvveti değil mi? Üstün üstüne yapılıyordu, çarpılıyordu. Güzel. iki ile kökü sadeleştirdiğimde de x kare mi kalacak? Evet. O zaman beş x kareye dönüşecektir diyorum. Sıkıntı var mı? Bir tane daha örnek. E, tam kare olmasın. iki yüz seksen sekiz a küp b şeklinde bir ifade olsun. iki yüz seksen sekiz tam kare değil. O, o halde ben bunu Ne yapacağım? Çarpanlarını ayıracağım. İçinde ne var ne yok bir, bir ayrıştıracağım, değil mi? ikiye böldüm yüz kırk dört, ikiye böldüm yetmiş iki, ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir şeklinde. Hadi gelin ikili ikili paketleyelim. iki paketim, iki paketim, üç paketim. Dışarıda ne kaldı? iki kaldı, değil mi? Bu ikiyi ne yapıyorum? Kökün içine yazıyorum. Diğerlerini kendi aralarında çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı üç kök iki oldu. dört kere üç on iki kök iki oldu. Peki kökün içinde başka ne var? A küp B var. A küpü nasıl ayırabilirim? A çarpı A kare diye yazabilir miyim? Değil mi? Üslü ifadelerden hatırla. Tabanlar aynı iken üsler toplanıyordu, değil mi? Yan yana çarpım durumunda olduğu için. Şuradaki A karenin bir tane A'sı çıkacak mı dışarıya? Evet. Aha bu da çıktı. Ama A'nın bir tanesi kalacak ve B kalacak. Sebep üsleri çünkü tek. Onların evleneceği kimse yok ki. Onlar yalnız. Onların başka bir yanında bir yoldaşı, bir arkadaşı, bir e, sevdiceği yok. Dolayısıyla onlar kökün içinde kalmaya mecburlar diyorum. Tamam mıdır? E güzel, süper. Bunu da söylemiş oldum. Ee, eğer farklı ifadelerde varsa bunu bu şekilde söylemiş oluyorum. Ee, kök yirmi dört mesela. Bunu da söyleyelim. yirmi dördü ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir şeklinde. İkiler paket, dışarıda kalanlar, e, özür dilerim, kökün içinde kalanlar iki çarpı üç. Bak kökün içinde de çarpılabilir. Yalnızlar da kendi arasında çarpılır. Dolayısıyla iki kök altı olur diyorum. O halde bir ifade eğer kök dışına çıkabilmişse ne diyeceksin? Demek ki içeride karesi vardı ve ona göre o da süreci aldı, yürüdü, dışarı çıktı. Ama karesi yoksa kökün içinde kalmaya mahkum. Tamam mı? Sıkıntı var mı bununla ilgili? Yok. E süper. Bunu da yine bu şekilde ifade etmiş oldum. Başka söylediğim, söylemediğim bir şey var mı? Ee, hemen kontrol ediyorum. Sanırsam yok. Ee, bu kısmı böyle söylemiş olayım. Bir de burayla ilgili söylemem gereken bir şey daha var. Hemen onu da söyleyelim. Köklü ifadelerde çarpma ve bölme yaparken zaten önceki şeylerde vardı. Önceki videoda yanılmıyorsam olması gerekiyordu. Burada bir daha hatırlatmak istiyorum. Çarpma ve bölme yaparken ortak kökte yapıyorduk. Hatırlar mısınız? Onu bir not etmek istiyorum. Mesela kök on beş bölü kök üç dediğimde ikisinin de kök dereceleri aynı olduğu için kökü büyük yazıyorum. on beş bölü üç yazıyorum. O da kaç? on beş bölü üç, beş. O zaman kök beşe dönüşür. Tamam mı? Kök yirmi bölü iki kök beş diyorum. He. Burada da şöyle yazıyorum. bir bölü iki değil mi? Şurada bir şey yazmıyorsa çünkü bir. Büyük kök açıyorum. yirmi bölü beş. O da neye eşit olur? dörde. bir bölü iki çarpı kök dört. E, kök dört dediğim neye eşit?
ikiye ikinin karesi. Tam kare ifadeleri hatırlıyorsun değil mi? Çalıştın onları. Heh, heh, tamam. Bu iki diye çıktı. Dolayısıyla bir bölü iki çarpı iki oldu. İkiler de fıtı fıtı sadeleşti. Cevabım ne oldu? bir oldu. Hocam bu kadar işleme gerek yoktu. Ben kök yirmi gördüğüm yere yirmi yerine az önce farklı ifade yazmayı gördüm ya. Şunu yazabilirim. Neyi yazacaksın? ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. İkiler paket oldu. O zaman dışarıya çıktı. İçeride kalan beş. iki kök beş yazabilirim. iki kök beş bölü iki kök beş bir. Harikasın. E müthiş, müthiş bir ifade oldu. Vallahi eğer bu yorumu yapabiliyorsan zaten senin için bu konu tamamdır demektir. Bölme ile ilgili söyleyeceğim buydu. Peki çarpma ile ilgili ne söyleyeceğim? Bakın çok tatlı, çok özet ve çok net anlatmaya çalışıyorum size. Umarım sizin için açıklayıcı oluyordur. Mesela kök üç çarpı kök üç. Aynı kök içinde çarpacağım. Az önce büyük kökte böldüm ya. Şimdi çarparken de büyük kökte çarpıyorum. üç çarpı üç diyorum. Kök dokuz ne diye dışarı çıktı? üç. Neden biliyor musunuz? Bu kök içleri aynı olduğu için bunlar evlenip dışarı çıkabilirler. Bunların sıkıntısı aynı. Diyor ki sen yalnız, ben yalnız, yalnızlıklarımız aynı. Ver elini çıkalım dışarıya, azat edelim kendimizi bu kökten diyor. Ve dolayısıyla çıkmış oluyor. Aynı mevzuyu sen de düşün. Kök iki çarpı kök iki kök dört mü yapıyor? O da dışarıya ne diye çıkacak? iki. Sebep çünkü iki çarpı şey iki üzeri ikiden. iki ile kökü sadeleştiriyorum. Var mıdır sıkıntım? Yok. E süper. E süpersin o zaman. Peki şöyle olursa üç kök iki çarpı iki kök üç şeklinde olursa, yani katsayılı olursa ne yapacağım? Katsayılı olursa da şunu yapacaksın. Diyeceksin ki köklülerin derdi ayrı, sabitlerin derdi ayrı. üç kere iki altı. Kök iki çarpı kök üç kök altı. Bu kadar. Sabitleri kendi arasında çarptım. Köklerini de kendi içinde çarpmış oldum diyorum. E süpersin. O zaman sana dedi ki köklü bir ifade var ve kökten kurtulması lazım. Ne diyeceksin? Eş, bak eşlenik demek istemiyorum. Hani gözün korkusunu da istemiyorum ama aynı köklü ifade kendisi gibi bir ifadeyle çarpılırsa ne olur? Kökten kurtulur. Ya sen harikasın. Bu yorumlar ne? Şaka mı? Şaka mı bu algı? Süper. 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 Bunları da söylemiş oldum. Şimdi bu videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda size ne anlatacağım biliyor musunuz? Ondalık olursa bu köklünün içinde nasıl olacak? Zaten ondalıklı ifadeleri size anlatmıştım hatırlarsanız. Ee, onları onlarla da biraz birleştireceğim. Çünkü o konuyu da bilmeniz gerekiyor. Ondan sonra e, onun köklülerine bakacağız. Oradan süreci devam ettireceğiz diyorum. Ee, bu videoyu, bu videoyu burada noktalıyorum. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar. Köklü ifadeler önemli. Buraya dikkat edin. Hoşça kalın.